Hocam merhabalar. Yeni bir podcast sorusuyla yine karşınızdayız. Hastalarımızdan tabii çokça soru gelmekte. Bu anlamda bu podcast'imizin sorusu da arzu ederseniz, siz de uygun görürseniz bel fıtığının cerrahi olmayan yöntemleri, cerrahi dışı yöntemleri nelerdir olacak. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz hocam.
Mahir'cim ben teşekkür ediyorum. Şimdi birazcık açayım bel fıtığının cerrahi olmayan yöntemleri. Hastalar gerçekten bu konuda çok fazla bilgi almak istiyorlar. Ben hastalarda işte bel fıtığı tespit ettiğim zaman kısa süreli istirahatle başlıyorum hani cerrahi dışı yöntemlere. Onun dışında hastaların işte fıtığın sıkıştırdığı sinirlerindeki basıyı azaltmak için antiinflamatuar tedavi, ağrıyı kontrol altına alabilmek için ağrı kesiciler, fizik tedavi, egzersiz veya hastalara epidural steroid enjeksiyonu tedavisini önerebiliyorum. Eğer hastalara istirahat önerdiysem bu çok uzun süreli olmuyor. Yani böyle 4-5 gün gibi bir süre yatak istirahati öneriyorum. Ama bunun üzerindeki yatak istirahatleri eklemde sertliğe ve kaslarda güçsüzlüğe neden olabileceği için ağrıyı azaltacağı yerde daha da fazlalaşmasına neden oluyor. O yüzden işte 4-5 günden daha fazla istirahat vermemeye çalışıyorum hastalara. Ama bazen tabii yine bir haftayı buluyor istirahat verdiğimiz süre. Mahir'cim, cerrahi dışı tedavinin amacı sinir ve disk zedelenmesini azaltmak ve omurgayı korumak için hastaların fizik kondisyonunu geliştirmek ve genel vücut işlevselliğini arttırmak. İşte bu nedenle bel fıtığı hastalarının çoğunda ancak birden fazla tedavi yöntemini uyguladığımız bir organizasyon yapıyoruz. Hastalara işte bazen bir bel egzersizi önerebiliyorum. Veyahut da yine bel egzersizini önerirken işte ağrı kesici ve kas gevşetici ilaçlar verebiliyorum. Veya eğer çok aşırı derecede bir kas spazmı varsa bazen işte fizik tedavi bölümünden destek alıyoruz. Orada işte hastalara ultrason, elektrik uyarımı, sıcak soğuk uygulamalar ki özellikle işte sıcak uygulaması kasların gevşemesine yardımcı oluyor gibi yöntemler en başta uygulanabiliyor. Yine fizik tedavi bölümünde hastalara kontrollü olarak traksiyon yani germe tedavisi uygulanabiliyor ve bu da bir ağrı kontrolünde sınırlı da olsa bir fayda sağlamakta.
Bazen de hastalarda işte hareketle çok şiddetli ağrıları olduğu zaman çok fazla tabii önermiyorum. Yine çok kısa süreli yatak istirahati gibi hastalara bir süre, kısa süreler boyunca çelik balenli korselere önerebiliyoruz. Bazen de hastalar, hani ben bunu çok önermiyorum, manipülasyon gibi böyle tam olarak adını bilmediğim bir takım tedavileri yaptıraraktan da bana gelmiş oluyorlar ve bundan fayda gördüklerini söylüyorlar. Şimdi hastaların pek çoğunun sorusu bazen Mahir'cim, bu işte bel ve bacak ağrılarını azaltmak için hangi egzersizleri önerdiğim oluyor. Hastalarda işte tabii bunları fizik tedavi bölümüyle koordine ediyoruz. İşte hafif germe egzersizleri ve postür değişikliklerini eğitici bir takım hareketler öneriyoruz hastalara. Yine bununla ilgili videolarımız kanalımızda bulunmakta. Ağrıları azaldıktan sonra da esneklik ve kuvveti arttırıcı, dayanıklılıklarını geliştirecek ve normal günlük yaşantılarına dönmeyi sağlayacak bir takım egzersizler öneriliyor. Biz bunların hepsini harmanlayaraktan kanalımızda hastaların yapabilecekleri, onlara uygun olan egzersizleri düzenleyerekten sunmuştuk daha önceden. İşte hastalar egzersizlere başladıktan sonra onların iyileşme durumuna göre bu egzersizlerin ne kadar süre yapılacağına karar veriyoruz ama ben genellikle hastalara işte bu egzersizleri bir sabah bir akşam yapmalarını ve bunları ezberleyip olabildiğince sürdürmelerini öneriyorum. Çünkü bu egzersizlerde hani bir günde 50 defa yapmak şeklinde değil de işte 50 gün boyunca bir sabah bir akşam yaptıkları zaman çok daha fazla fayda göreceklerini görüyoruz hastalarda.